Selamünaleyküm Macar Ustam.
Ve aleykümselam arkadaşlar.
Bir arılıkta, daha doğrusu arılığın etrafında olması gereken flora hakkında da biraz bilgi rica edeceğiz sizden.
Evet arkadaşlar, yine aynı çekim, gene aynı gündeyiz. 15 Ocak'tayız. 2024 Murat kardeşimin arılığındayız. Şöyle hafif rüzgar esiyor. Ses biraz şey olabilir. Şöyle bakarsak etrafımıza, burada ne var? Şu an Murat arkadaşımın tam arkasında, benim önümde bir meşe ormanı var. Sağımda bir buğday tarlası var. Buğday tarlasının alt tarafında bir su var, dere var. Derenin etrafında güve ve şeyler var arkadaşlar. Börtlen çalılar var. Börtlenlik var. Şu arkamızda bir çayır var. Değişik ağaçlar, ahlat ağaçları, bu tür ağaçlar var. Yani böyle bir yerde, kültür bitkisinin olmadığı bir yerde sizin bal akımı dediğimiz kelime bana göre biraz yanlış bir kelime ama yani burada 15 Haziran'dan sonra artık bal verecek bitki, ağaç, diğer türler olmayacak arkadaşlar. Yani Murat arkadaşımızın burada kültür bir bitkisi olmadığı için, ayçiçek olmadığı için balı tamamen çiçek balı olmuş olacak ve hasatı da Haziran sonunda yapmış olacak. Daha sonra artık arısını taşıyıp ayçiçek balına götürebilirse götürür, götüremezse sizin burada hasat şeyiniz çevredeki bitki örtüsüne göre Haziran sonudur arkadaşlar. O yüzden Haziran sonuna kadar çok güzel bir bitki örtüsü var. Şöyle bir şey imkanı var. Çok nadir oluyor. Her sene olmuyor ama meşe balı koyu renkte, çok koyu kahverengi, böyle koyu kahverengi renkte meşe balı olur. Çevremiz şu an benim önüm tamamen bir meşe ormanı. Bu da olabilir ama bu tamamen hava şartlarına bağlı. Rüzgarsız, sakin, çiğ yağması gerekiyor arının o şeyi alabilmesi için meşe balını. Bu her sene olmuyor. Murat arkadaşımın şansına inşallah bu sene olur. Meşe balı da olur.
Sadece şunu söyleyeyim. Bunun altını çizeyim. Meşe balını kesinlikle Murat arkadaşımız hasat etmesi gerekiyor. Yani kış için kovanlarda bırakmaması gerekiyor. Bu diğer salgı balları için de geçerli arkadaşlar. Salgı ballarından arı kışlatılmaz. Çiçek balı olması gerekiyor arının kışlaması için. Salgı balı arının sindirim sistemini bozduğu için o yüzden kışın genelde mide bağırsak rahatsızlıkları olur ve affedersiniz ishal oluyorlar arılar. Başlıyorlar böyle şey, yerlerde sürünmeye başlıyorlar. Yani arılar sağlıksız oluyor. O yüzden kesinlikle tavsiyem salgı balları, çam balı, meşe balı, bu tür ballar kesinlikle hasat edilmesi. Arılığın konumunu şu an güneş çıktı. Çok daha net anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şurada bir avlu var. Şu avlu kenarında olması lazım arılar. Yani konum olarak şu an bu arıların konumu iyi değil. Kesinlikle orada olmaları gerekiyor. Öğleden sonra güneşini almaları gerekiyor kışın. Yazın arıya güneş gerekmiyor arkadaşlar. Yazın hiç gerekmiyor. Hiç, hiç güneş olmasa bile, tamamen gölgede bile olsa hiçbir problem yok. Çok daha iyi olur. O yüzden kışın arı kesinlikle güneşi görmesi lazım ve bu kovanların yönü şurada dizilmiş olmaları gerekiyor.
Allah razı olsun Macar Ustam. Teşekkür ediyoruz.
Bir dahaki sefere görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.